Yılbaşı akşamı Ordu'dan aldıkları otomobili Samsun'a getiren iki arkadaş, Terme'de aracın refüjdeki direğe çarpması sonucu yaşamını yitirdi.
Ali abi at şunu. Aha.
Çıkamıyorum atlan.
Abi, atlar atlar. Abi buradan uzat. Şuradan uzat, içeriden ver uzat. Abi bak
Gördüm, gördüm. Hakan.
Abi.
Sen bu olur mu?
Ayağa kaldıracağız. Kaldıracak mısın?
Görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Tamam. Direkten aldım. Az geri.
Şurada yol birikintisinden su birikiyor. Su birikintisinden dolayı iki sefer bir kişi daha uçtu. Bu ikinci, belki üçüncü olacak.
Kaldır. Sen abi geri gel.
Şey mi çekiyorsun sen? Termeyi mi çekiyorsun?
Verme tamam.
Gel geriye. Gel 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 gel. Gel gel ağır ağır gel. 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 Ağır ağır gel gel. Tamam hop al öyle. Mustafa abi, çapraz gel. Gel geri.
Orada kapı açıksa
Gel geri.